Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sütchoco oynayacağız. Yani bu oyunda sade sütlerle ve çikolatalı sütlerle birlikte savaş yapacağız. Hemen bir maçla başladım şöyle. Arkadaşlar bu e, oyun serisi olacak. Yani çok fazla bundan e, video gelebilir. Daha e, bir sürü silahlar var, bombalar var, bir de karakterler var. Yani bunların hepsini e, videolarda yapacağız. Ve bu oyun online oynanan bir oyun arkadaşlar. Oyunu biraz açıklayayım çünkü bazı kişiler bilmiyor olabilir. Arkadaşlar bu oyunda e, kakaolu sütler ve sade sütleri savaştıracağız. Her oyuna girdiğinizde rastgele bir takım oluyor. Yani e, her girdiğinizde sade süt veya kakaolu süt olmuyorsunuz. Değişiyor her oyunda. Ve oyunda farklı farklı karakterler var. Ben oyunun başlangıcında olduğum için sadece e, özel gücü takla atma, takla atan bir karakter var. Elimde de böyle e, bir silah var. Zaten yukarıda da şurada da görünüyor. Ve silahlarımızın olduğu karşı tarafta, yani e, şöyle göstereceğim. Yani maç bitti. Ee, arkadaşlar en tepede canımız yazıyor. Benim iki yüz canım vardı ve şu anda sonuncu olmuşum. Yani hem kaybetmişiz hem de sıralamada sonuncu olmuşuz. Ee, tekrar bir maça girelim. Çünkü zaten ben maçın yarısında başlamıştım. Evet, farklı bir oyun. Ee, arkadaşlar bu oyunun amacını çoğu kişi e, tam anlamıyor. Yani şöyle, bu oyunda amaç birbirimizi öldürmek değil, e, ara sıra çıkan o e, sarı e, canavar gibi şeyleri öldürmek. Yani atış tahtası gibi şunları öldürmemiz gerekiyor. Diğer haritalarda bu o sarı e, şeyden yok.
E, ama tabii ki yine rakiplerinizi öldürerek işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Ben de bu oyunda önceden e, e, on kişi öldürüyordum mesela. Ama e, bakıyordum sayacı adamlar e, yani karşı taraf ona bir e, öndeler mesela. Yani çok öncedendi. Şu an aa, biz siyah takım mıydık? Sanki ben beyaz takımdaydım. Hiç de hatırlamıyorum yani hangi takımdaydım diye. Ama bu maçta da kaybedebiliriz. Yani sayacı anlayamadım. Ben bir tane e, şu adını söyleyemediğim şeylerden öldürünce onlara sayı gidiyor galiba. <laughs> Bu oyunun başlarında öldürmüştüm birkaç tane öyle. Ha tamam, anladım şimdi. Ama beyaz beyaz takımda bayağı iyi oynuyormuş bu oyunu. Ve eğer e, üstte zaten süre yazıyor. O süre bittiğinde ve kimse e, onu e, yere düşüremediği zaman kendisi düşüyor ve patlıyor. Arkadaşlar genelde e, ben bu oyunda yeni karakter aldığımda video çekerim. Çünkü hep aynı karakterle e, video çekmek sıkıcı olabilir ama e, sadece böyle takımlı oyun modları da yok. Battle Royale de var. Solucanı koruma diye değişik bir oyun da var. Süt pompalama diye bir oyun da var. Yani bu oyunda çok fazla şey var. Ama e, tabii siz seçemiyorsunuz. E, rastgele gelen bir oyunu oynuyorsunuz. Bu sefer de kaybetmişiz ama ben birinci sıradayım. Neyse, bir oyun daha oynayalım.
Ee, arkadaşlar ama ben Battle Royale'ı çok oynamak istemiyorum. Çünkü yani hem az kişi katılıyor hem de çok az para kazandırıyor. Mesela bunlar kaybetsek bile otuz altı altın kazandırıyorsa, e, mesela geçen de oynamıştım. Daha bugün yükledim ama biraz oynamıştım. Battle Royale'de kazandığımda dört altın veriyor sadece. Yani bu e, takımlı oyunlar daha güzel oluyor. Ve şimdi de süt pompalama oyununa geldik. Çok değişik oyunlar var. Arkadaşlar neden çoğu kişinin ismi No Name diye soracak olursanız, e, mesela benim de ismim No Name çünkü e, oyuna daha yeni başladım. Bir de e, ismimi değiştirmeye çalıştım ama bir gün boyunca bu sayfayı açma yazısı çıktı. Neden ben de bilmiyorum. Genelde şuradan geliyorlar ve yine geldi. Yani çoğu kişi bot, e, bilgisayar oyuncu ama yine de gerçek kişi isimleri var. Dümdüz geliyor ve beni görmüyor, bana vurmuyor. Ve e, kare kare geliyorlar. Yani böyle böyle. Hiç mesela böyle zıplayıp e, yana doğru gitmiyorlar. Ama oyunda geliştikçe, yeni karakter aldıkça e, gerçek kişiler de oyuna geliyor. Ve tekrar oyun bitti. Arkadaşlar bu arada oyunu açtığınız zaman bir sayfa geliyor. İstediğiniz konumu seçiyorsunuz. Ben e, Japonya e, Japonya birinci Japonya'yı seçtim. Çünkü yani çoğu kişi burada Japon. Türkiye olsaydı Türkiye'yi de seçerdim. Ben en son baktığımda Türkiye yoktu. Ama belki e, son güncellemelerle gelmiş olabilir. E, arkadaşlar bu oyunda da bu oyunda da birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Bu da nerede durmuş, nereden öldürmüşse beni. Yani çoğu kişi böyle bilgisayar oyuncu veya interneti kesik olan kişiler olduğu için.
Ya böyle bilgisayar oyuncu olması da kötü oluyor yani. Vurmaya çalışıyorsun, hep bir yerlere gidiyorlar. Bir de gerçek oyunculardan daha hızlılar. Ve arkadaşlar oyunun e, söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. Oyunun ilk başında bir, bize verilen karakter Assault, yani takla atan e, karakter. Mesela bu beni öldüren kişi bombacıymış. Bu da e, kafasında sağlık şeyi olan da e, şey. Mesela ben bir şunu öldüreyim, anlatırım. Şöyle öldü ama böyle bir iz çıkıyor. Bu iz çıkmadan önce eğer onu kurtala-, kurtarabilirse e, yani hem takım arkadaşlarına e, can da verebiliyor. Bir de böyle öldükten sonra, yani eksi bir, e, canı eksi bir olmadan önce e, onları tekrar şey yapabiliyor. E, arkadaşlar eğer e, keskin nişancı silahınız varsa bu oyunda şuraya geçin. Benim e, şu anda o silahım olmadığı için. Bu arada şöyle ve o beni öldürür büyük ihtimalle. Ateş etmeden öldürüyor yani. Ya internet kesildiği için ya da e, başka sorunlar olduğu için. Arkadaşlar bu arada videolar daha fazla gelmeye başlayabilir. Mesela motor oyunu çok ilgi gösterdiğinizi e, gördüm. Yani elliden fazla görüntülenme vardı. Ee, yani sadece bir tane videomda arabalar beni eziyor. Onun ikincisi de gelebilir. Ateş ediyorlar da ben mi duymuyorum acaba? Neden? Ha, tamam. Bu sefer e, yukarıda da Coco Milk yazıyor. Şu tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. E, yeni maç başlıyor. Bay bay.